XO Robot'tan hepinize merhaba robotlar. Bugün bir robot oyun...
Bugün bir robot oyuncağı açıyoruz. Ama bu robot sıradan bir robot değil. Çünkü bir oyuncak düşünün. Bir kere alıyorsunuz, 5 kere oynuyorsunuz. Nasıl yani? Şöyle. Aslında bu kutunun içindeki robot 5 farklı robot demek. Yani tek seferde 5 oyuncak açıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu robotun 5 farklı robota dönüşme özelliği var. Üstüne üstlük elektronik. Kendine ait motorları var, elektriği var. Acayip bir şey. Ve yaptığımızda ne olacak? Çok merak ediyorum. Şöyle bir açalım bakalım jelatinini. Evet, zaten yarısı yırtılmış jelatinini ya. Bu nedir ya?
Nedir lan bu?
İlk robotumuz görüyorsunuz yani zaten buradaki devasa ve diğer robotlarsa arka tarafında gösteriliyor. Bakın mesela böyle robot var, ikinci robotumuz. Üçüncü robot olarak böyle robot var, çok fena. Dördüncü robot böyle dozer mi diyeyim, makine, garip bir şey. Ve beşinci robot da böyle devasa bir şey. Robotumuzu çalıştıran motor gördüğünüz gibi. Böyle acayip fena bir kutu. Şimdi açıyorum bakalım içinden ne çıkıyor. Şöyle açıyorum. Hoppala. Bu kutunun içi boş görüyorsunuz. Yani kapağını çıkarttık şu anda. Şimdi geldik asıl olayımıza. Kutunun içindekiler. Bak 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 bak. XO Ailesi şu an burada deli gibi parça var. Bu kadar fazla Lego'yu ne yapacağız bilmiyorum yani. Ve bunlar karışmasın diye ayrı gruplara koyacağım. Çünkü çok fazla Lego var. Resmen bir Lego oyuncak seti alıp bunu robot haline getiriyoruz gibi düşünebilirsiniz. O kadar karmaşık, o kadar zor. Resmen evcil bir robotumuz olacak şu anda. Düşünsenize evde böyle yürüyor
Abi ben robotum abi. Elektrik var mı abi? Lütfen powerbank verir misiniz?
diye geziyor. Çok tatlı. Birazcık daha parçalarımızı koyduk. Bakın böyle garip garip parçalar var robotun. Hepsini koyuyoruz. Bu ne lan? Tekerlekleri mi? Bu ne acaba? Çok fena. İçinden bir sürü şu an poşet çıkıyor. Bakın bu vidaları da koydum XO Ailesi, böyle bir sürü siyah siyah. Ve geldik en önemli parçaya. Bakın XO Ailesi, robotun motoru. Evet, bu devasa motoru takıyoruz ve robot çalışıyor. Bakın tuşu bile var burada görüyorsunuz. Ama şu an tabii ki robot daha olmadığı için.
Çalışan bir şey yok.
Bu ne lan? Oha, robotun boruları mı bu?
Borucu muyuz lan biz?
Bu neymiş? Oo, bakın bir sürü üçgen müçgen garip şekiller. Bunları da koyuyorum. Bakın bir de böyle garip parçalar var. Gri gri. Bunların hepsi robotumuzun belki de vidası, emin değilim. Bu ne lan? Patlayan balon. Oha, egzoz mu lan bu? Bu ne? Egzoz, şuna bakın, bir sürü parça çıktı. Yine bu da garip parçalardan, bu parçalara benziyor. Gerçekten çok parça varmış egzoz. Bitmiyor ya. Robotu nasıl yapacağız şu an biz? Vallahi gözüm korktu ha. Bakın koydum buraya da bir sürü farklı bağlantı parçası. Oo, bu özel bir şey herhalde çünkü bakın paketin tek duruyor. Açıyorum şöyle. Bu ne lan? Garip bir levye gibi bir şey çıktı ve içinden bakın bir sürü minik göz. Gözler geldi. Robotların gözleri olacak. Ve bu son poşetimiz. Bakalım içinden ne geliyor? Evet, biraz daha bağlantı parçası geldi gördüğünüz gibi. Bunları da koydum. İçinden böyle kitapçık çıkıyor bakın. Herhalde burada robotları nasıl yapacağımızı söylüyor tek tek. Şimdi bu legolarla 5 farklı robot yapabildiğimiz için kitapçığın tabi olması gerekiyor. Bir kitapçık daha var hatta. Oha, iki kitapçık çıkan oyuncak ilk defa gördüm. Bakın yine XO Ailesi görüyorsunuz, bir sürü robot yapımı söylüyor bize. Başka da bir şey kaldı mı? Bakayım. Bu ne lan?
Aha esas bakın kutunun içinden sökülen garip böyle kartlar mı diyeyim, oyuncaklar, farklı robotlar. Bakın söküyorum. Kutunun içinde bunlar. Çok garip. Ana çıkıyor. Bakın çıktı. Hepsini şöyle çıkartayım. Minik robot var, büyük var. Bunlar hatta belki XO Ailesi düşmanlarımızdır. Oha olabilir. Belki de XO Ailesi bunlarla kendi düşmanlarımızı oluşturuyoruz. Robotla onları savaşıyoruz. Çünkü bakın böyle garip şeyler çıkıyor. Hedef tahtası falan yapıyor olabiliriz. Bakın görüyorsunuz. Küçük de var, büyük de var. Bunların hepsi düşmanlar. Oha hepsi çıkıyor lan. Bütün bu karton çıkmak üzerine yapılmış. Evet evet kesinlikle XO Ailesi bunlar şu an düşmanlarımız olacak. Ve bunlarla savaşacağız bence. Benim şu an teorim bu. Bakın her şeyi çıkarttım görüyorsunuz. Hepsi de burada. Kutunun içi boş. Şimdi elimizde şu an XO Ailesi bir sürü parça var görüyorsunuz. Ve şimdi bu parçalar artık bir robot haline gelmek zorunda. Ama hangi robot? Tercihimizi iyi yapmalıyız. Çünkü binlerce parçayı doğru robot için harcamalıyız. Şimdi XO Ailesi bakıyorum yani robotlara, böyle dördüne de bakıyorum buradan. Bir de buna bakıyorum. Bence en güzeli bu gibi duruyor. Çünkü en orijinali bu. Bu bayağı büyük, mekanik bir robot. Bunlar bir garip duruyor yani ama şu anda bence en kral duran bu olduğu için bu robotu yapalım. Bakalım nasıl olacak. O yüzden şimdi büyülü güçlerimi kullanmam gerek. Büyülü güçlerim. Çalışın. Lan hiçbir şey olmadı.
Bu sefer sihirle oyuncak yapmana izin vermiyoruz. Kendin yapman gerek. Ha ha ha.
Neden?
Nasıl kendim yapmam gerek ya? Burada 1000 tane parça var ama ben nasıl yapayım bunu? Neyse XO Ailesi yapacak bir şey yok. Mecburen şu an robotu beraber yapacağız ve bakalım nasıl bir şey olacak. Tüm adımları kitapçıktan okuyarak yapacağız.
Birinci adım.
Evet, adım 1'deyiz. Direktman motorumuza iki tane tekerlek takıyormuşuz XO Ailesi. O yüzden tekerleklerimizi şöyle takıyorum bakalım. Aha da şöyle hop diye taktım. Evet bakın artık çalışıyor tekerleğimiz. Ve diğerini de takın diyor. Aynı şekilde takıyorum diğerini de. Evet bakın. Artık resmen çalışıyor. Bakın mekanik ses duyuyorsunuz. Viu, uyu.
Motor sesleri.
İkinci adım.
Evet, ikinci adıma geldik XO Ailesi ve diyor ki bu tekerleklere lastik takın. Bakın lastiğimizi şu an takıyorum etrafına şöyle. Bu robot çok acayip bir şey olacak ha. Umarım verdiğim 1000 parçalık Lego emeğine şu an XO Ailesi değer. İkisine de takıyorum şöyle. Güzel. Ve üstüne şu minik kare küplerimizi, bağlantı parçalarımızı takmamız gerekiyormuş. Bunları da bakın şöyle takıyorum robota. Hop diye, hop diye takıyorum. Güzel. Hepsini taktım gördüğünüz gibi. Şu an robotumuz böyle.
Üçüncü adım.
Diyor ki motoru böyle dik olarak tut ve alt tarafa düz bir parçayı yapıştır. Tamam. Şöyle koyuyorum buraya. Ve sonra iki tane buradan böyle çivi alıp çakıyoruz. Bakın birinciyi çaktım. Şimdi ikinciyi takıyorum buraya. Bu robot mükemmel olmalı. Mükemmel. Tamam yaptık şu anda. Sanırım esas bakın robotun bu gövde kısmı olacak. Bakın görüyorsunuz bunun kollarında böyle silindir var. Sanırım bu kısım. Ama emin değilim, göreceğiz.
Dördüncü adım.
Diyor ki yandaki parçalara mavi bir plaka tak diyor. Takacağım bakalım şimdi nasıl olacak. Aha da taktım. Süper.
Robotumuz oluyor.
Beşinci adım.
Diğer plakayı takın diyor. Onu da takıyorum. Aha bakın.
Altıncı adım.
Evet, bu adımda XO Ailesi makinemizi böyle çevirin diyor. Çevirdim, böyle aşağı baksın. Ve üst tarafa siyah bağlantı parçalarıyla şöyle bir kaynak yap diyor. Acaba ne olacak şu an? Oh, aha taktım ve bundan al buraya tak diyor. Aha da taktım. Bakın şu an bayağı fena oluyor ya.
Yedinci adım.
Şimdi bununla işimiz yokmuş 7. adımda. Diyor ki bundan bir tane al. Bir de en uzundan bir tane al diyor. Sonra bir vidayı al. Bunun 3. deliğinden tak diyor. Takıyorum. Ah, taktım. Ve bunu da bundan geçir diyor. Geçirdim. Bakın şu an böyle bir şey oldu. Herhalde bu mekanik bir parça olacak. Şimdi de gri bağlantı parçalarıyla üste tak diyor. Şöyle takayım. Taktım. Bir tane de onun bir altına şöyle boşluklu şekilde. Sonra bunu al diyor. Buradan böyle bakın. Aha da taktım. Gördüğünüz gibi şu an böyle garip bir parça oldu.
Sekizinci adım.
Evet, işler şu an karmaşıklaşıyor XO Ailesi. Bunun burasına bağlantı parçası takacakmışım. Taktım. Sonra bu maviyi alıp buraya denk getirip siyah bağlantıyla
Ne karmaşık bir şey bu ya?
böyle takıyormuşuz. Üstüne bir tane bundan. Bakın bu garip. Böyle takıyoruz bunu da. Evet arkadaşlar, şu an bayağı robotumuz garip yerlere evriliyor. Bakın böyle bir parça oldu şu an. Bayağı ilginç bir parça oldu.
Dokuzuncu adım.
Şimdi artık yaptığımız bu parçayla motoru birleştiriyormuşuz. Bakalım nasıl olacak. Al diyor bunu. Griyi tak diyor XO Ailesi. Direkt takıyorum. Yanlış yere taktım. Çıkarıyorum. Evet, çıkarttım. Meğerse diğer tarafa takmam gerekiyormuş. Birazcık karmaşık egzersiz robot işleri, ne yapalım yani. Taktım bu tarafa, bakın oldu. Ve sonra diyor ki al diyor bunu böyle tak. Aha da taktım. Bakın oha. Acaba bu robotun kolu mu olacak lan yoksa? Olabilir XO Ailesi, emin değilim şu an. Bayağı heyecanlandım. Bir tane daha çivi al diyor. Bu çiviyi de şöyle kenardan çak diyor. Aha da taktım. Bakın şu an garip oldu. Oo bakın. Mekanizmaya bakın. Görüyor musunuz? Çalışıyor.
10. adım.
Şimdi tekrardan bize aynı şey egzersiz yaptıracak. Hani bu tarafa yaptığımızı diğer tarafa da yapacağız. Aynı şekilde grileri takıyorum buraya. Bu şekilde bakın yaptım.
11. adım.
Diğer tarafı yapmaya devam ediyoruz bakalım. Buraya tak diyor bunu. Aha taktım. Bunu al diyor şimdi. Bunu buradan tak diyor. Aha da taktık. Son çiviyi çakıyorum. Hadi çiviyi gir oraya. İşte süper. Sanırım egzersiz oldu ya.
12. adım.
Diyor ki aynı şekilde diğer tarafa bu parçayı monte et diyor. Motora takacağız yani. Hemen motorun şöyle şu kısmına XO Ailesi. Aha da taktım. Bunu da al diyor. Buraya tak diyor. Aha da bakın şu an taktım. Artık robotumuz böyle, görüyor musunuz? Sanırım bu ya kolu olacak ya ayağı, bakalım göreceğiz neresi olacak. Ama şu an çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz yani. Görüyorsunuz robot çok iyi durumda şu an, hareket ediyor.
13. adım.
Şundan bir tane al diyor. Aldım. İki tane bağlantı bloğunu böyle tak diyor üstüne. Robotumuzu oluşturuyoruz, bakalım nasıl olacak. Sonrasında bunu al diyor XO Ailesi, böyle tak diyor. Aha da taktım, görüyorsunuz.
14.
Adım.
Daha çok bağlantı bloğu al diyor. Parçalarımızı taktım.
15. adım.
Evet XO Ailesi, şimdi bu işler garip bir hale geliyor. Bir daha bu parçayı al diyor. Ve sonra bu yaptığımız garip mekanizmaya takıyoruz böyle. Aha da taktım. Sonra da bunu al diyor, böyle tak diyor. Böyle garip bir şey oldu, görüyorsunuz. Bayağı ilginç.
16. adım.
Şimdi bu elimizdekine ilk defa buradaki parçalardan birisini takacağız XO Ailesi. Şu an çok garip olacak. Al diyor böyle. Bayağı da garip bir parça ama böyle lastik gibi XO Ailesi. Çok acayip yani. Bu bakın esnek yani, görüyorsunuz. Öyle plastik falan değil, esnek. Ve biraz yapış yapış bir hissi de var. Bunu al diyor, böyle koy diyor. Koyduktan sonra üstten çivilerini çak diyor XO Ailesi. Direkt çakıyorum bakalım. Acaba bu şu an kafası falan mı XO Ailesi, emin değilim ha. Vallahi kafasına da benziyor birazcık. Çünkü kafasına bakın böyle gri yerler var. Acaba kafası mı yoksa ayağı mı bilmiyorum. Taktım. Üçgeni al diyor, buradan tak diyor. Aha da taktım. Bakın böyle bir şey oldu.
17. adım.
Ters çevir diyor. Çevirdim. Yine buradan özel lastik vidalardan tak diyor XO Ailesi. Bakın çok da yapış yapış, elim vallahi vıcık vıcık oldu ya. Bakın XO Ailesi, takıyorum şöyle, hop taktım. Bunu takıyorum, hop taktım. Galiba bu ayakları, çünkü ayaklarının altındaki pedler olacak bunlarda.
18. adım.
Şimdi motoru komple al diyor XO Ailesi ve bu parçayı bu uçtaki çentiklerle tak diyor XO Ailesi şu an. Şöyle tak diyor, evet. Aha taktım. Oo bakın XO Ailesi, şu an ayağı oldu lan galiba bu. Bakın yürüyecek böyle. Oha çok iyi.
19. adım.
Ve şimdi XO Ailesi al diyor bunu. Ve bu sefer ilk defa kırmızı setten şundan kopart diyor ya. Bundan ikisini de kopartıyorum ben. Bakın bir ele benziyor bu, yumruk gibi galiba. Ya da elleri bu olabilir. Ana! Eli bu mu acaba? Robot XO Ailesi yan tarafından şöyle şu anda tak diyor. Siyah çivilerle. Ellerimiz demek ki bunlar. Robotumuz şekillenmeye başladı. Bakın XO Ailesi eli ve ayağı, görüyor musunuz? Bakın yürüyor böyle.
20. adım.
Aynı şekilde XO Ailesi bunu al diyor. Bu şekilde tak. Herhalde bize şu anda ikinci diğer ayağı yaptırıyor. Böyle taktım. Artık bildiğim için daha da kolay yapıyorum. Bakın tık diye hazır.
21. adım.
Yine bunları al diyor bize. Ve böyle tak diyor. Bakın taktım. Evet.
22. adım.
Yine bizden siyah parçaları istiyor. Bakın böyle XO Ailesi taktırtıyor. Görüyorsunuz şu anda bize diğer ayağı yaptırıyor yani. Çok belli artık. Net yani, diğer ayağı yapıyoruz. Üstüne bunu da al diyor. Böyle tak diyor. Bakın yaptım. Hazır.
23. adım.
Evet, ayağımızın tabanı hazır. Diğer bir lastik parçayı al diyor buradan. Alıyorum ve şöyle takıyoruz. Acayip olacak ha. Bak bak. Fena. Hemen üstten çiviliyorum. Bakın aha çiviledim. Süper oldu şu an. Ve bir tane kırmızı üçgeni al diyor. Yan taraftan aha da böyle tak diyor. Bakın oldu. Görüyorsunuz.
24. adım.
Aynı şekilde ters çevirip ayak tabanlarına özel plastik vida takacağız. Bunlar esas lastik olduğu için herhalde böyle yani yerde kaymasın diye. Arabalardaki lastik gibi yeri güzelce tutsun diye böyle lastik vermişler. Takıyorum. Hop bakın taktım. Bunu da takıyorum, taktım. O güzel. Şu an bayağı iyi oldu. Ama ellerim yapış yapış.
25. adım.
Herhalde artık arkadaşlar bitti yani ayak kol falan filan. Bu ayağı şimdi artık büyük robotumuza takıyoruz. Ve bu şekilde birleşiyor bakın, hop. Takıyorum. Aha da takıldı, takılacak. Hadi of taktım. Bakın XO Ailesi şu an görüyor musunuz?
Böyle bak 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 yürüyor şu an. Süper.
26. adım.
Aynı şekilde diğer tarafta elini takıyoruz. Bakın böyle. Hemen vidamızı buradan sokuyorum. Diğer vidaya sokuyorum. Soktum. Of bakın artık eli var burada, görüyor musunuz? Ve eli burada da var. Şu an bayağı iyi. Bakayım artık durabiliyor mu ayakları üzerinde? Dur bakayım oğlum. Evet duruyor işte bakın. Bir böyle garip duruyor ama duruyor.
27. adım.
Şu an bize çok karmaşık bir şey yaptırıyor. Galiba biraz kafasını yapacağız. Şu yuvarlağı al diyor. Ama önce diyor siyahları al diyor. Kırmızıyla birleştir diyor. Evet. Aha birleştirdim şu an. Bakın siyahla kırmızı birleşti. Sonra bunu al diyor. Bu yuvarlağı böyle tak diyor. Takıyorum. Taktım. Aynı şekilde diğer tarafa da yap diyor bunu. Hemen onu da yapıyorum. Yaptım. Şu an bakın böyle garip bir şey oldu yani. Ve üst tarafına bu uzun çubuğumuzu takıyorum. Birleştiriyorum. Bakalım ne olacak. Aha taktım. Bakın böyle bir şey oldu.
28. adım.
Oha XO, şu an bakın bir aslında göze falan benzedi bunlar. Bir kafa gibi, evet. Bayağı benziyor. Bir tane daha yuvarlak al diyor. Ve bunları taktırıyor böyle. Taktım. Ve şimdi çivilerle bu iki yaptığımız kafanın parçalarını birleştireceğiz. Bakın şimdi birleştiriyorum. O büyük an. Birleştiriyorum ve birleştirdim. Of. Evet XO, şu an böyle garip bir blok oldu ya. Vallahi göz möz olmadı.
29. adım.
Elimizde şu an bu var XO, görüyorsunuz. Şimdi diyor ki bize robota gözlerini yapıştırıyor XO. Bakın bunlar gözleri olacakmış. Oha! Şimdi o minik göz parçalarını böyle alıyorum ve yapıştırıyorum. Bakın XO yapıştırdım şu anda. İlk gözümüz hazır. Diğerini de yapıştırıyorum ve hop yapıştırdım. Şu an bakın XO robotumuzun resmen kafası hazır değil ama gözleri hazır. Sonra buradan XO parçayı al diyor. Özel bir gri parça. Bunu ahanda böyle tak diyor. Bakın takıyorum. Oo, robotumuzun şu an yüzü oluyor. Bakın resmen yüzü oluşuyor. Ve sonra kırmızı plastikten bir parça söktürüyor bize. Bu parçayı al diyor. Robotun kafasına böyle tak diyor. Taktım XO. Bakın şu an robotumuzun kafası artık hazır. Görüyor musunuz? Süper duruyor lan.
30. adım.
Arkadaşlar sonlara yaklaşıyoruz. Robotumuzun vücudunu al diyor ve kafasını böyle tutup robota tak diyor. Takıyorum. Aha da taktım. Bakın robotumuz şu an resmen hazır olmak üzere yani. Şu an bana hazır gibi duruyor ama tam hazır değil demek ki. Önemli bir çark varmış. Aha da bakın bu çark. Buradan söktüm. Sonra bu büyük çarkı al diyor. Böyle tak diyor. Taktım XO şu an görüyorsunuz. Ve sonra bunu robotun ortasına takıyoruz. Bakın tam böyle gövdesine taktım. Şu anda takılı. Görüyor musunuz? Çok iyi duruyor ya. Acaba şu an bitti mi vallahi bakalım.
31. adım.
Evet daha bitmemiş ama bitti sayılır. Diyor ki robotun ön tarafına XO ailesi. Bakın burada boşluk var birazcık. Gri parçalardan bunu al diyor. Ve iki tane çiviyle robotun ortaya çak diyor. Çakıyorum bakalım. Şöyle. Şu anda resmen bakın XO ailesi robotumuz hazır oluyor ya. Çok az kaldı.
32. adım. Son adım.
Geldik XO ailesi şu an son adıma. 32. adımdayız. Robotun arka kısmına son çiviyi çakacağız.
Bunu XO Ailesi alıp robotun şöyle arka tarafına takıyormuşuz çivilerle. Aha da böyle bakın taktım gördüğünüz gibi. Böyle bir çubuk oldu arkasında. Ve tada! Robotumuz XO Ailesi şu anda bitti görüyorsunuz. Bakın sonunda mükemmel robotumuz sona erdi. Şimdi çalıştıracağım. Bakalım gerçekten yürüyebilecek mi? Evet, XO Ailesi şu anda özel bir robot yaptık. Ve aslında bakın bayağı parça arttı. Herhalde bunlar da bu robotu söküp başka robotlara dönüştürmek için gerekli olan parçalar olabilir. Şimdi tüm buradaki parçaları kaldırıyorum. Masanın üstü tertemiz olsun bakalım. Robotumuz yürüyebilecek mi göreceğiz. Oğlum hazır mısın? İyi misin?
Ben neyim? İnsan mıyım?
Oğlum mal mısın? Sen robotsun lan. Seni daha şu an yaptım.
Baba.
Oğlum dur dur. Vallahi ağzını kırarım ha.
Neden?
Seni yapan benim evet. Ama gerçek baban çok uzaklara kaçtı.
Nereye?
Hurdalığa oğlum.
Babamı hurda mı yaptılar? Neden?
Ama sıkıntı yok, üzülme. Ben seni ezik buradadan mükemmel bir robot haline getirdim. Ve şimdi senden çalışmanı istiyorum, tamam mı? Bak çalış. Sakın böyle bozukluk hareketleri yapma. Çünkü çok uğraştım.
Tamam efendim, çalışacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi o büyük andayız. Robotu açıyorum. Bakalım robotumuz yürüyebilecek mi? Hazır mısınız? Arkadaki şu tuştan egzersiz çalıştıracağım. Robotumuz hem ileri hem de geri gidebiliyor olması lazım. Bakalım başardık mı? Hazır mısınız? Çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Aha lan!
La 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 la.
Oğlum ne yapıyorsun?
Geri gidiyorum, geri.
Robotçuk! Robotçuk!
İyiyim efendim, bir sorunum yok.
Ha, tamam güzel. Express yanlışlıkla geri vites açmışım ya, geri yürüdü. Bir daha açıyorum bakalım ileri yürüyecek mi? Açtım. Aha bakın ileri yürüyor. Lan bayağı hızlı yürüyor. Nasıl yürüyor? Bak bak manyağa bak. Express görüyor musunuz?
Bırakın gideyim efendim, bırakın gideyim.
Şu kutuyu atayım şöyle. Express bırakın, hazır mısınız? Bakın gidiyor. Bıraktım. Oo bak nasıl koşuyor. Bak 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 bak.
Efendim bırakın, bırakın.
Oğlum sen ne mal robotsun?
Efendim yüzmek istiyorum.
Oğlum burada yüzülmez, burada su yok. Çok çılgın bir şey, şuna bak. <laughs> Bu ne? Lan oğlum dur. <laughs> XO Ailesi çok komik robot. Şimdi geri koyacağım bakalım yürüyebilecek mi şöyle geri.
Oo, Michael Jackson yürüyüşü diyorsun, geri geri yapabilirim.
O zaman yap da görelim bakalım. Açtım XO Ailesi, şimdi geri yürüyecek. Evet, düşmeden yürüyebiliyor mu? Yani geri yürüyüşü biraz daha yavaş XO Ailesi. Ve tam geri gitmiyor. Birazcık dönüyor böyle. Sonra geberiyor.
Efendim, efendim geri yürüyebilirim, bırakın beni.
Oğlum olmaz. Mal gibi yürüyor. XO Ailesi şuna bakın nasıl yürüyor ya. <laughs> Çok komik yürüyor yani. Zıplıyor oraya buraya. Bakın. Şöyle koyayım. Bakın geri yürüyor. La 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 geri geri. Oğlum gel bana. Gel babana. Gel babana. İşte bu koçum benim. Şimdi ileri yürüsün. XO Ailesi hazır mısınız şimdi? İleri açıyorum bakalım. Size doğru gelecek. Bakalım başaracak mı?
Bunu yapabilirim. Kendime güveniyorum.
Hadi oğlum aslansın. Koş bakalım.
Geliyorum, geliyorum.
Of çok iyi gidiyor. Lan.
Efendim, ölüyorum.
Robotçuk iyi misin? Oha XO Ailesi geberdi lan bakın. Robotçuk reis öldü. Evet XO Ailesi robotumuz şu an 3 parçaya ayrıldı. Ve şimdi onu geri birleştiriyorum. Çünkü bu robot asla ölmez.
Efendim yardım edin.
Sıkıntı yok küçük robot. Seni tamir edeceğim. Hemen XO Ailesi birleştiriyorum robotumuzu. Aha da birleştirdim. Bakalım çalışacak mı XO Ailesi? İşte bu bir daha çalışıyor. Lan. Tamam XO Ailesi şu an doğru taktım. Bakalım çalışacak mı?
Gördüğünüz gibi yürüyor, çalışıyor. Geri yürüsün. Bakın geri de yürüyor. Güzel. Daha fazla küçük robotumuzu zorlamayacak ailesi. Gördüğünüz gibi 10 numara çalışıyor. Ve üstüne üstlük bu robot daha 5 farklı değişik robota dönüşebiliyor. Dozerdir, yok kırbaçlı robottur. Acayip acayip şeyler. Siz bu robotu beğendiniz mi? Yoruma yazın bakalım fikrinizi. Ben XO Ailesi bayağı beğendim. Yani yapması birazcık zor evet ama yaptıktan sonra ileri geri çok güzel koşuyor. Çok tatlı koşuyor. Çok hoşuma gitti. Gerçekten beğendiğim bir oyuncak oldu. Siz beğendiniz mi? Yoruma yazın bakalım fikrinizi.
Umarım beni beğenmişsinizdir. Çünkü aşağı düştüm o kadar çok acıdı.
Üzülme oğlum, üzülme. Ben çok beğendim. Onlar da beğenmiştir bence.
Lütfen beni beğenin. <laughs>
Üzülme, üzülme oğlum. Gerçekten güzel, çok tatlı, çok güzel bir robot. Yapımı zor da olsa eğlenceliydi bence. Ben çok fazla keyif aldım. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.